Günlük güneşlik Cavlak'ta bir pazar günü. Tandırlar yanar, ekmekler pişer. Çeçiller yapılır. Tavuklar yumurtlar. Yoğurtlar yapılır. Ne demişler? Komşuda pişer, bize de düşer. Elbette ki düşer. Yeter ki siz sevgiyle yaklaşın insanlara. Sevin, sevilin. Sevgiden zarar gelmez. Evet. Akşama da mantılar yapılacak, biliyor musunuz? Mantı yemeye buyurun.
Coşkun amca git.
İşte beylerimiz bu denli çalışkandır.
Hepsini iki tane aldılar, diğerlerini aşağı gelen yerlerine koydu.
Hanımlarımız ekmekleri pişirirken, peynirleri yaparken beylerimiz de kış hazırlığında.
Yine getirdi. Yine getirdi bak.
Gerçi kış gelmiş ama şu an günlük güneşlik, şahane bir gün. Bak bak, kardeşimiz de oradan el sallıyor.
Erkek kalmadı ki, bir tane kaldı.
Balyaları götürüyor.
He.
Hayvanlara bakacak.
Boz
Köy yerinde emek çok. Emek olmadan yemek olmaz. Ayşe teyze de bu yemeklerden istifade ediyor. Yağlardan, peynirlerden. Oo, keyif de Ayşe teyzenin keyfi. Bakın köyümüzün gençlerine. Şehzadelerdir. Oh, siz de güneşlenin. Haydi bakalım.
Çiftliklerinden biri. Resmen Rhode Island eyaleti büyüklüğünde bir yer. Harika bir çiftlik. Bunlar çok güzel. Bunlar çok kaliteli inekler. Yaklaşık 1100 adet.
Evet, her zaman söylediğim gibi sevmekten zarar gelmez. Yeter ki gönülden sevin. İşte köy yerinde bir komşum yumurtalar getirdi. Diğer komşum çeçiller. Diğer bir komşum tandır ekmeği. Oo, bugün de gün benim gün. Sabahleyin sevdiğim bir kızıma kahvaltıya gittim. O da yoğurt mayalamış, verdi. Ben de derslerimi çalışıyorum. Daha ne olsun? Yeter ki gönülden sevin. Sevmekten zarar gelmez. Sevgi böyle bir şey işte. Herkes bir şeylerini paylaşır. Sevgiyi de paylaşalım. Sevgiyle kalın.